Sonlogger yazılımı log arama, filtreleme ve aktarma işlemleri. Sonlogger yazılımında log arama ve filtreleme sayfasında cihazların aldığı logları görüntüleyebiliriz, filtreleyebiliriz, CSV veya PDF formatında dışarıya aktarabiliriz. Bunun için logları görüntüle alanına geliyoruz. Burada sağ üst köşeden hangi cihazın loglarına bakacaksak o cihazı seçiyoruz. Üst kısımda göster alanında bir sayfada kaç tane log göstereceğimizi belirleyebiliriz. Buradaki süreyi de bu logları ne kadar sürede sorguladığını bizlere göstermekte. Sol tarafta ise hangi log tiplerine göre filtreleme yapacağımızı belirleyebilir. Sütunlarda hangi sütunların olması gerektiğini yine buradan belirleyebiliriz. Burada trafik logları, web logları, uygulama logları, e-mail logları, kullanıcı logları gibi değişik logları buradan seçerek belirleyebiliriz. Alt kısımda ise hangi sütunları istiyorsak bu sütunları buraya ekleyebiliriz. Varsayılan butonuna bastığımızda ise buradaki yapmış olduğumuz özelleştirmelerimiz tekrar varsayılan ayarlarına döner. Yukarıda yine otomatik yenileme seçeneğiyle kaç saniyede bir bu sayfayı yenileyeceğimizi belirleyebiliriz. 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye gibi değerlerle bunu yapmamız mümkün. Dosya formatını seçerek bu raporları dışarıya aktarabiliriz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sağ üst tarafta CSV veya PDF olarak formatı belirleyebiliyoruz. CSV formatını seçtiğimizde hangi sayfa aralığını bastırmak istiyorsak onu belirliyoruz. 1 ile 6. sayfa dışa aktar dediğimizde buradaki raporumuz oluşuyor ve Excel formatında, CSV formatında biz buradaki raporumuzu görebiliyoruz. Aynı şekilde eğer PDF olarak bu raporu almak istiyorsanız o zaman da PDF butonuna tıklıyorsunuz. Hangi sayfa aralıklarını bastırmak istiyorsak orayı seçiyoruz. Dışa aktar dediğimizde bu sefer de PDF olarak dosyamızı dışa aktarabiliyoruz ve böylelikle dosyalarımızı PDF olarak inceleyip buradan herhangi bir problem varsa tespit edebiliriz.
Örneğin bir log türünde arama yapmak isterseniz bunun için gelip sol taraftaki menümüzden örneğin web loglarını almak istiyorsunuz. Burada bir tarih belirlemek isterseniz hangi tarihteki web loglarını almak istiyorsak onu seçebiliriz. Biz 3'ü olarak seçelim. Belirli bir tarih aralığında eğer bu işlemi yapmak istiyorsak tarih alanına tıklayıp tarih aralığında ara seçeneğine tıklayarak hangi tarihler arasında arama yapmak istiyorsak bu tarihleri buradan belirleyebiliriz. Kaydet dediğimizde o tarihler arasındaki değerleri getirecek. Ara butonuna bastığımızda bize bu değerleri getirmiş olacak. Gördüğünüz gibi bu tarih aralığındaki kaç tane değerimiz varsa bunları bize buraya getirdi. Burada sütunda isterseniz ekstra bilgiler ekleyebilirsiniz. Source MAC adresini ekleyebilirsiniz. Destination MAC adresi ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış, hangi bilgileri istiyorsanız bunları buraya ekleyerek o bilgilerin de görülmesini sağlayabilirsiniz. Burada isterseniz üst kısımda arama yapabilirsiniz. Destination Name kısmına gelip Microsoft yazarsak ve Enter tuşuna bastığımızda Microsoft'la ilgili bir siteye gitmiş isek o sitelerle ilgili bilgileri buraya gördüğünüz gibi getiriyor. Burada filtrelemelerde yıldız operatörü, ünlem operatörü, virgül operatörü gibi değerler kullanarak kendinize göre aramalar yapabilirsiniz. Eğer logları dışarı aktarmak isterseniz bunun için de yine araçlar log dışa aktar seçeneğine gelebilirsiniz. Burada logu nereye aktarmak istiyorsanız orayı seçip göndermeniz mümkün. Yani siz burada dördündeki tarihli logo alıp buradan indir diyerek logo indirebilirsiniz ya da tekrar eğer yüklemek isterseniz de tekrar buradan yükleyebilirsiniz. İçe aktar kısmına geldiğinizde de mevcuttaki bir indirmiş olduğunuz logo tekrar kendi sisteminize yüklemeniz mümkün.